Tırnak nedir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Tırnaklar, parmak uçlarını zedelenmeden koruyan, tutmayı kolaylaştıran deri ekleridir. Bütün bu işleri yapabilmek için tırnaklar, deriden gelişirken sert boynuzsu bir durum alırlar. Bu sert boynuzsu kısma, tırnak plağı, adı verilir. Bu plak yarı saydam olup, altındaki olayları görmemize kısmen izin verir. Tırnaklar kavrayabilir, kesebilir ve yırtabilir. Çizmek, küçük şeyleri açmak ve toplamak için pratik bir alet olarak kullanılabilir. Ayrıca parmak uçlarını korur ve parmak tabanı hassasiyetini arttırır. Tarihte, tırnaklar hem faydalı bir araç hem de savunma aracı olarak hizmet ettiler. Tırnağın ana görevi, tırnak plağı aracılığıyla parmakların distal ucunu fiziksel travmadan korumaktır. Küçük nesnelerin kolay kavranması, kaşıma gibi görevleri olan tırnak aynı zamanda sosyal statüde önemli bir kozmetik aksesuardır. Parmaklar, gestasyonun sekizinci haftasında gözlenir. Lunula tırnağın tabanında, özellikle baş parmaklarda belirgin olan beyazımsı, hilal şeklindeki kısımdır. Kütikül tırnağın tabanını az çok kaplayan ve onu koruyan küçük bir deri parçasıdır. Bazen lunulayı örtebilir. Tırnak yatağı tırnak plağının üzerine oturduğu ve tutunduğu deri tabakasıdır. Kökteki hücreler ölü bir hücre olan keratin üretirler ve yeni hücreler ürediği zaman ölü tırnağı dışarı doğru itmeye başlarlar. Bu sebeple aynı saçlarımız gibi tırnaklarımızı keserken acı hissetmeyiz. Tırnakları törpülemek yerine gerçek anlamıyla kesen, modern tırnak makaslarının icadından önce insanlar, bıçakları kullanarak tırnaklarını kesmekteydi. Bu, tıpkı bıçak kullanarak bir tahtadan mızrak yapmaya benzemektedir. Tırnak kesme davranışına yönelik en eski yazılı kanıtlar, eski ahite kadar uzanmaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.